İsa Aleyhisselam başladı söze dedi en mavaktu meciha illallah. Ne zaman kopacak meselesindeki tam zamanı Allah'tan başka kimse bilmiyor dedi. Ben bu gayba giriyor. bunda bir vakit veremiyorum. Ancak ve fima ahide ile ya Rabbi Rabbimin bana vahyettiği haberlere göre evvela Deccal çıkacak dedi. Deccal şu anda sağ bir adada. Sahabe-i kiram gördüler o zaman. Daha 1500 senedir yaşıyor. Ne alem bir mahluk. Dünya kuruldu kurulalı onun fitnesinden büyük fitne yok. O gelecek ne bela getirecek ortalığa. Milleti hep kafir edecek ya. Neler gösterecek ne hünerler sergileyecek. Bütün kadınlar, Yahudiler, millet peşine gidecek ya. Dinini bırakacak çıkacak ya. Ne bela. Bunu tanımak lazım. Onun için biz kıyamet alametlerine ilgili derslere devam ediyorduk. Şimdi üç aylar girdi. İnşallah Ramazan'dan sonra esas derslerimizde kıyamet alametlerinden konuşuyoruz ki tam Deccal'a yakın konulara geliyoruz şu anda. Onları dinlemek lazım yani. Çünkü tehlikelerden haberdar olmak lazım. Deccal'dan sonra ben ineceğim. Beni gördüğü zaman dedi, kurşun eridiği gibi ateşte Deccal beni görür gelmez eriyecek dedi. Tuz suda eridiği gibi. Allah onu beni görünce helak edecek. O zaman bir savaş çıkacak. Taşlar dile gelecek, ağaçlar konuşacak. Ya tehdit kahiki kâfiran fe'tâle fektul. Ey Müslüman gel benim altıma gizlenmiş gavur var, gel gebert diyecekler. Bir de Yahudilerle ilgili özellikle başka hadis-i şerifte var. Ey ey Müslüman gel arkamda Yahudi var, faktulhu diyecek. Allah dedi kafirleri helak edecek. Sonra insanlar şehirlerine, vatanlarına dönecek. Tam o arada me'cüc çıkacak. Dedi. O yensilun diyor Kur'an. Tepelerden yüksek yerlerden sel gibi akacaklar böyle. Sanki şey efendim yanardağın lavları iniyormuş gibi ya. Her yeri kaplayacak. Ne göl bırakacaklar, ne su bırakacaklar, ne yemek bırakacaklar. Yiyecek içecek milleti geçecekler. O da bir bela. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mirat gecesi onlara da gitti. Çin'in ötesinde, arkasında onlara da tebliğde bulundu hep ateşteler diyor. Onlardan da inanan çok az olmuş o mübarek gecede. Bu Miraç gecesi neler olmuş ya? Tefsirlerde geçiyor bu. Hemin kavmi Musa'nın metninde, El Hak tefsirinde, Beyzavi'de var. Ondan sonra memleketleri çiğneyecekler, her şeyi helak edecekler, suları içecekler, insanlar gelecekler bana dedi İsa Aleyhisselam. O zaman İsa Aleyhisselam dünyada inmiş ben bir beddua edeceğim, Allah onları helak edecek. Onları anlatacağım size tafsilatlı. Kıyamet derslerine havale ediyorum. Şimdi vakit yok. Ondan sonra leş olacak bütün dünya. Bütün yecüc mecüc kurtlar onlara musallat edecek Allah. O kurtlar onları gebertecek. Bir mikropluk işi var. Allah istese 6 milyar yavru bir mikroptan şu anda bitirir. Hiç savaşa mavaşa lüzum kalmıyor. Ama Mevla böyle yapıyor. Ondan sonra efendim Bir koku saracak. Leşten kokudan durulmayacak. allah Teala dua edeceğim. Ya Rabbi bu kokuyu kaldır. Dünya leş oldu. Bir yağmur gelecek. O yağmur hepsinin leşini denize boşaltacak ve böylece ondan da kurtulacaksınız.